Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bu oyunu oynuyoruz. Kissy Missy e, ve köpek yanında. Bu arada ona ben köpek diyorum ama onun ismi Süt. Kissy Missy ve Süt merhaba demek ister misiniz? Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. E, bugün kapışacağız arkadaşlarım. Şeyi açayım kamerayı. Evet, şimdi Kissy Missy de önüme geçecek ve oynayacağız. Ama ondan önce şurayı bir değiştiriyorum. Şimdi bu kalsın. Tamam, bu kalsın. O zaman. Aa, ters mi döndürmemiz gerekiyor? Çok özür diliyorum arkadaşlar. Ters döndürmemiz gerekiyormuş. Yedi geldi. İlk ben başlıyorum. Niye ses çıkmıyor? Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar, böyle oynayacakmışım. Çözdüm yani. Şimdiki sırası on bir. Ya nedir bu yedi ya? Arkadaşlar yenecek mi? Aa, yenmedi, bir tane kaldı. Haksızlık bu iş. Şimdi karşıma süt gelsin. Şimdi sütle e, K B yapacağız ama şu şeyi heh, bu olsun arkadaşlar. on bir geldi bana. on. Şimdi köpek çeviriyor. beş. dokuz. Ya hayır. Hayır. Hayır, hayır. Ne oldu dokuz? Tamam.
Bas, herkesi yeniyor. Evet. Arkadaşlar bir de ıı, Vın Vın'la yarışalım. Vın Vın. Dün video çekmiştim onunla da. O da oyuncak grubumuza katıldı. Şimdi bakalım onu görelim. Vın Vın. Ay yanlışlıkla çıktım ya. Tüh arkadaşlar yanlış. Neyse arkadaşlar. Ay pardon. Neyse. Yedi. Erkek altı mı geldi? Dört. Kaç geldi? Altı gelmiş. Ben yenerim inşallah. Ama o yenecek gibi duruyor. Yuhu, ben yendim. Evet, yenen Vın Vın. Şimdi bir de maymunla yapacağım. Bunun ismi de May Kral Maymun böyle. Bir de bununla yapacağız. Şimdi hemen. Gerçi bunu yenemezsem artık üzülmeyeceğim. Çünkü diğer oyunların hepsini yendim. Vız vın vını yenemedim bir tek arkadaşlar. Diğer hepsini yendim. Ama bunu yenemezsem üzülürüm sanırsam. Ama yeneceğim. Lan yendim. Evet, herkes bitti sanırım, karşıma gelebilecek. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada her videodan haberdar olmak için e, zil butonuna tıklarsanız her videodan da haberdar olabilirsiniz. Sizi çok çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.